Şut! Gol! Gol geldi. 1-0 öndeyiz. Harika düşünülmüş bir gol sevinci. Çok eğlenceli. Rakip oyuncuların yüzleri asık. Düdük çalıyor. Messi. Top ayak topu geri çalıyor. Topa tüm gücüyle vuruyor. Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar. Harika. İşte böyle paslara ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Hücum başarısız. Fair play'i öğretmek lazım bunlara. Savunma sıçrarken yerden pas göndermek iyi bir seçim olabilir. Messi! Basketbolda olduğu gibi futbolda da düdük çalana kadar maç bitmiş sayılmaz. Bu mükemmel pas savunmayla arada büyük boşluk yarattı. Topa tüm gücüyle vuruyor. Genç taraftarların da tribünlere gelip takımını desteklemesi görülmeye değer. Gayet yerinde bir hareket. Şut! Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Messi. Kanatlardan gelecek hücum, geniş açıdan isabetli bir pas. Bu defans övgüyü hak ediyor. İyi bir savunma örneği verdiler. Antrenmanlarda çalıştığımız gibi topa vurmalıyız. Durum golle sonuçlanabilir. Avantaj bizde. Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Saha boş alanda koşan futbolcu radara yakalanıyor. Gayet yerinde bir hareket. Messi. Messi! Ters taraftan gelen rakiplere karşı dikkatli olunmalı. Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru savunmasız bir alan yaratıldı. Sıra bizde. Bugünün yıldız oyuncusu kim olacak? Tahminleri görelim. Teknik adam ayakta ve bağırıyor. Çok güzel hareketler. Pas geliyor. Messi! Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Messi. Basketbolda olduğu gibi futbolda da düdük çalana kadar maç bitmiş sayılmaz. Pasla birlikte büyük bir şans doğdu. Hadi bakalım. Harika bir gol daha. Nefis bir gol. Bana da mı lolo? Ona da mı lolo? Allah'tan bu sadece bir gol sevinci, oynayacak adam bırakmadı. Bu güzel gol sonrası rakip takım toparlanmaya çalışıyor. Gayet yerinde bir, mükemmel bir savunma. Gayet yerinde bir hareket. Futbol için her şey harika. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Messi. Messi! Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Devre arası. Takımımız maçta üstün durumda ama bu takım çalışmasına ikinci yarıda da devam etmemiz şart. Sahada birçok usta ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun. Böyle paslar oldukça biz neler olduğunu gör, bunu engellemesi lazım. Hiç fena bir hareket değildi. Evet! Harika bir şut ama hedefe ulaşmadı. Atak böylece son buldu. Futbolcular geri dönüyor. Kale ateşini bekliyoruz. Top ayak değiştiriyor. Vuruyor. Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Top ayak değiştiriyor. Oldukça yaratıcı. Kimse böyle bir... Messi! İbrahimovic. Futbol için her şey harika. Hücum başarısız. Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. Messi topu koşu yolundan çıkartıyor. Ah! Kale tehlikeli bir pozisyon. Hop! Bu pasla rakip Messi! Ah! Taraftarlar şaşkın. Oyuna rakip takımın kale vuruşu edilecek.
Düz bir şekilde koşmak yerine rakibi markaja almak her zaman daha iyi. Hızlı fakat düşüncesiz bir hareket. Offside. Hiç fena bir hareket değildi. Oh, sahayı Messi! Şut! Haydi! İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı. Kafa toplarında etkili olan pek çok oyuncumuz var. Köşe vuruşu golle sonuçlanabilir. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Messi. Messi! Tehlikeli bir pozisyon. Orta sahadakiler hem forveti hem de defansı destekler nitelikte. Ah, ne hoş bir top çalma hareketi. Hop! Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Çok güzel bir gol sevinci. Ha uşağım ha! Santra vuruşuyla maç tekrar başlıyor. Top rakip takımda. İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı. Yandan gelecek hata dikkat. Savunmasız bir alan yaratıldı. Sıra bizde. Her futbol severin oynaması gereken oyunu oynuyorsunuz şu an. Goley! Uzatmalar oynanıyor. Oyuncular zaferin tadını çıkarmaya başladı. Fakat dikkatimizi dağıtmamamız gerek. En uygun pozisyona baktı. Messi. Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var. Stat bugün çok canlı. Bunu engellemesi lazım. Olamaz. Geliyor. Böyle durumlara izin vermemeliyiz. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı. Kazandık, kazandık. Hem yendik hem ezdik. Aferin çocuklar.